Hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar. Oğlak Burcu dostlarım. Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Niyetini tut, dinle yapıyoruz. Hadi bakalım niyetlerde neler var? Size gelecek olan görüntüler sizlere ne söyleyecek olabilir? Evet, odaklandınız. Hadi bakalım kaldıralım. Şimdi dışarıda ben bir görüntü gördüm. Şurada zincir halkaları var. Bakın zincir halkaları ama birbirinden ayrık olarak çıkmış. Yani zincirin halkası koptu diyorsan bir takım hani dost kaybı olabilir, başka bir şey olabilir. Yani birbirimizden bölündük, ayrıldık, koptuk enerjisi varsa içinde o zincirin halkası tamamlanmış. Yani senin eksik konun her neyse ve hani zayıflayan bağlar olabilir, zayıflayan şeyler olabilir. Bu noktada o zincirin halkası tamamlanıyor. Çok güzel geldi aslında. Yani birlik beraberliğe dair bir şey var mı? Evet. Yani belki eski eşin, eski partnerin ya da işte iş yeri anlamında sıkıntılar yaşıyorsan, yani eski iş yerimden çağrılmak istiyorum veya işte yeni bir iş kurmak istiyorum. Eksik parçam şu, o zincirin halkası şu. Aileden birinin affedilmesi de olabilir. Yani orada bir o beraberlik, bütünlük yakalanmış. Şimdi şurada güzel bir beraberliğe imza atacağınız bir kişi var. Yakınlaşmalar mevcut. Tensel anlamda uyumu tutturabileceğiniz bir insan. Eğer böyle bir kimse yok diyorsan böyle bir insanla tanışabilirsin. Yani her şey biraz vaktini bekler ya. Yani olmadı olmadı da şu an mı gelecek diye düşünüyor olabilirsin. Bu bir yani seni yanıltan nokta hani böyle olumsuz düşünmen olabilir. Ama işte her şey vaktini bekliyor ve burada o birliktelik, o bağ kurulmuş. Değilse yani şöyle bir şey. Eski bir aşkın canlanması, eğer aklınızda böyle bir şey varsa bunu söyleyelim. Altta kaplumbağalar kalbinizde hareket halinde. Yani içinde karette karettalar olur ya, hepsi hareket halinde, görebiliyor musunuz? Yani bu kalp uçmak istiyor. Bu kalp yeni şeylerle tanışmak istiyor. Ya da bir duraksama enerjisi varsa, yani şu kişiyle aramdaki şu meseleyi hızlandırmak istiyorum. Duygusal bağlarımı güçlendirmek istiyorum. Ya da artık şu kişi harekete geçsin enerjisi var. Ya da o kalp neyle böyle coşacaksa, neyle parlayacaksa, neyle harekete geçip böyle ritmi artacaksa artık orada kaplumbağalar hareket halinde.
Yani duygusal iniş çıkışlar bitiyor bir kere. Ne istediğinizi bilen istikrarlı tavırlarla gidiyorsunuz duygusal dünyanızda. Onun haricinde yer değiştirme isteği varsa kalpte, yani illa duygusal olmak zorunda ama hayır, ama en dipte çıktığı için ben böyle yorumluyorum. Bir yere gitme, bir şey yapma, bir faaliyeti gösterme, ev taşıma, ev değişikliği ya da bulunduğun yerden başka bir yere geçme isteği varsa, çünkü çok çıktı. Kaplumbağalar çok fazla. Evinizle alakalı böyle hızlandırmaya çalıştığınız süreçler varsa, ya şuna bakar mısınız? Kaplumbağalarınızı her tarafa dağılmış. Yani bunlara artık ne yapıyorsunuz? Ya da işte düşünceler vardır, eyleme dökülecektir. Duygular vardır, yaşanması içindir. Bunlar harekete geçiliyor ve eyleme dökülüyor. Bunlar da yani ne var? O durumu, eğer o durum içindeyim, hani böyle bir duraksama hissediyorsanız oradan çıkış mevcut. Yollarınız da zaten güzel çıktı. <clears throat> Bir yere kılıcını saplamış şekilde çıktın. Bir taşın arasına bir kılıcı saplamış şekilde çıktın. Yani burada bakın bu işlemi yapan sizsiniz. Bir başkası değil. Şurada siz kılıcınızı da araya saplamışsınız. Görebiliyor musunuz? Yani bu demek oluyor ki bir şeye geçici olarak mola vereceksiniz. Ya da işte bir şeyleri askıya alacaksınız. Ya da bir müddet mücadeleden kaçacaksınız. Yani bu konun her neyse, vazgeçme enerjisini de beraberinde getiren konun her neyse, o alttaki kaplumbağaları tekrar hatırlatmak istiyorum. Seni harekete geçirecek şeyler. Yani belki motiven eksiktir de bir şeyler yapma isteğin kaçmıştır, hevesin kaçmıştır vesaire. Onun için işlerinizde hani böyle bir hani yapma eylemin gitmiştir diyeyim. Onu tekrar meydana getirecek durumlar hızlanacak. Sen o kılıcını tekrardan oradan çekeceksin. Böyle bir şey var. Şu an sapladığına göre kullanmadığın şeyler de olabilir. Ya da iş yaşantısına geçici bir ara verilmiş de olabilir. Yani çok zorunlu diye düşündürmedi. Çünkü yaptığınız bir şey. Bilemiyorum. Böyle bir durumunuz var. Ama oradan o kılıcı çıkarıyorsun. Artık çıkaracaksın. Yani çünkü başında bekliyorsun. Bırakıp gitmemişsin. Demek ki hayatında motive kaynaklarını kaybetmiş olabilirsin. Ya da bir konuda yalnızlaşmışsındır. Farklı farklı şeyler yaşıyorsundur. O askıya aldığın ya da işte durdurduğun süreçler her neyse. Burada aslında bir mola vermeden bahsetmiyorum.
Evet, o durdurduğun faaliyetlerin her neyse sosyal hayatın içinde olur. Kalbin içinde olur. Kalp sonradan hareketlenmiş kaplumbağalarla. Onu zaten söyledik. Yani duygusal dünyama kimseyi almam. Ya da işte gönül kapım kapalı diyorsan artık orada hareketlenmeler mevcut. Sen de bu askıya aldığın şeyi oradan çıkaracaksın. Zihnen çok dolusunuz ama onu söyleyelim. Kafa baloncuk baloncuk. İçinde hem de kafanın bu baloncuklar. Çok düşünüyor. Çok vakit harcıyor olabilirsiniz bir şeyler için. Daha doğrusu dediğim gibi zihin yoran bir mesele var. Evet, bakalım. Ama o baloncuklar bakın buraya dağılmış vaziyette. Demek ki kafanı dağıtacağın şeyler yapacaksın. Meşguliyetlerin farklılaşacak olabilir. Güzel. Akışınıza şöyle bir bakalım. Niyetler tutulsun tabii ki. Çok hızlı. Böyle şakkadan gelecek bir mesele gibi hissettim. Şurada güzel bir görüşmeniz var gene. Bu oradaki kişiyle hani bağ kurduğunuz bir kimse olmayabilir. Sonradan bağ kuracağınız ya da sonradan bir iş için, maddi bir şey için ulaşacağınız bir insan olarak çıktı. Geldiğiniz yer sağlam, çıktığınız yer sağlam olarak göründü. Hatta böyle bir içeride durduğunuz bir yer var. Yani kapalı kaldığınızı düşündüğünüz, belki dışa yansıtılamayan şeyler olabilir. Ya da böyle özgürlüğü kısıtlayan şeyler olabilir. Bakın buradasınız. Ama sizi <clears throat> bu işte baskılardan, bu özgür olamayışından kurtaracak bir yakınlaşma mevcut. Yani maddesel dünyanda iyi değilsindir de ya da yapacağın şeyler fazladır. Maddesel anlamda bir destek görerek belki bu kısıldığın yerden çıkacaksın. Ya da seni duygusal anlamdaki şeyler mi özgürleştirir? Onu bulup çıkacaksın. Tarot yorumu yapalım hemen.
Orada kılıcı bir yere sapladığınızı söyledik. Bakın burada kılıcı tekrardan çekmiş olarak çıktınız. Mükemmel. Harekette geçici duraksamalar söz konusu olabilir ya da işlerinizde. Ama tekrardan harekete geçirecek durumlar da var. Eril dişil alalım. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisi için çekelim. Evet. Şimdi sizdeki durumlara şöyle bir göz atalım. Yara aldığınız birçok konu var sevgili dostlar. Şimdi şu kartımıza dikkat çekelim. Başı bandajlı olan bir insan var. Burada savaştan çıkmış bir insanı ve yara alan bir insanı temsil ediyor aslında. Yani ama ayakta durması güzel. Neden? Sahip olduğunuz değerleri kaybetmemek adına ayakta ve savaşa, yeniden savaşa hazırlanmak için böyle bir ayakta durma haliniz var diyeyim. Tekrardan bir şeyler için direniş gösterme haliniz var. Bunu söyleyeyim. Ve Yani bir tehditle karşı karşıya gelmiş olabilirsin. Ama burada gücünü, kuvvetini göstereceksin. Ve iyi bir sağlığı temsil ediyor. Ve savunmaya geçtiğiniz şeyler varsa burada atak yapacaksınız. Bir konuda bakın yıkıma uğrayan şeyler var. Bir kule anı yaşanmış. Demek ki kayıpların olmuş. Belki senin için telafisi mümkün olmayan şeyler olarak görüyor olabilirsin. Çeşitli pişmanlıkların var. Onun haricinde tek başınıza kalmış bir yerde mücadelenizi veriyorsunuz. Ve görünmeyen düşmanların varlığı var. Bazı konular için oklar sizi işaret ediyor ve siz <clears throat> burada direniş gösteriyorsunuz. Yani savunmaya aldığınız şeyler tekrardan işte ayağa kalkmak için, doğrulmak için mücadelen var. Tabii bazı toyluklar yapılmamış mı? Tecrübesiz hareketlerin var ve onlardan kaynaklı sıkıntılar yaşanmış gibi. Yanlış kararlar almak, yanlış yolda ilerlemek, bir takım tehlikeli girişimler söz konusu olabilir. Bunun eksisi sana yansımış zaten. Ama bakın maddi anlamda size uzatılan bir tılsım var. Parasal anlamda beni dinliyorsan maddi kazançlar artacak olarak görünüyor. Ve bunların paylaşımı söz konusu. Yine miras olabilir gündeminizde. Ufak çaplı bir kararsızlık yaşıyorsun. Pusulanı nereye çevirmen gerekiyor? Yönünü nasıl tayin etmen gerekiyor? Bu aralar bilemiyor olabilirsin. Ama sonrasında bakın bir şans elde etmek var. O şansla birlikte gücüne güç katmak var. O bandajlardan sıyrılmak var. Özgürleşmek var. Burada yonca yaprakları görünüyor. Demek oluyor ki şansını tekrardan yakalayacaksın. Seni kısıtlayan hallerden kurtulacaksın. Şimdi <clears throat> sevgili dostlar, çevrenizde birçok maskeli insan çıktı. Kendini yansıtmayan, kendi gibi olmayan, görebiliyor musunuz? O maskeler düşecek diye hissettim. Ve şöyle bir şey var. Maskelerin üstünde bir ay, bir güneş enerjisi var. Görebiliyor musunuz? Şimdi bu sizin bilmediğiniz yönleriniz var. İçsel bir yöneliş olacak ve oradaki sizi keşfedeceğiniz anlamını da taşıyor. Hani bir şeyden bahsettik, durağanlık dedik ya da işte bir şeyleri geçici olarak askıya almış olabilirsin. Bir şeyleri artık hani eskisi gibi belki heveslenmiyor, yapma isteğin gitmiş olabilir dedik. Onun haricinde dışsal şartlardan dolayı da bu durum yaşanıyor olabilir. Ama toprak ikilisi geldi.
Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı. Daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. Toprak ikilisi güzel bir kere. Burada birçok seçeneğin önünüze çıkabileceği, birçok fırsatla karşılaşabileceğiniz anlamını taşıyan bir kart. Evet, böyle bir durum. Kendinizden emin olarak ilerlemeye devam ediyorsunuz. Ailem ve aklınızdaki kişinin enerjisi için çekmiştim hatırlıyorsanız. Ailem ve çevremle sorunlarım var. Evet, bakalım. Şimdi bu insan kararsızlık süreci yaşıyor. İkilemleri var. Gerçekten böyle bir çıkmazı var gibi. Maddesel olabilir. Ya da ailesiyle böyle bir sıkıntısı, ailesel bir huzursuzluğu olabilir. Biraz size karşı maske takıyor olabilir. Bunun da üzerinde durmak istiyorum. Neden böyle bir görüntü çıktı? Şimdi burada maskeli bir insan olabilir. Yani maskeli dediğim zaman hani illa yalancı, hileli bir durum falan değil. Bazı gerçekleri belki gizli olabilir. Yine bir kamufle var mı? Yani size karşı hissiyatlarını gizliyor olabilir mi? Evet, gizliyor olabilir. Burada bu şekilde bir görüntü var. Ama bu ilişki için bir şans doğacak ve o temizlenemeyen geçmişin enerjisinde pişmanlıklar var. Yanlış yapılan tecrübesizce hareketler var. Kule anı zaten şu an yaşıyor bir kısmınız. Yani bir kopuş, bir ayrılık, olayı bir dengeye getirememe hali. Sonrasında şans elde edilecek. Bu şansla birlikte artık ilişkiniz yeni bir seviyeye taşınacak olarak göründü. Evet. Sizde durumlar böyle. Hatta bir kısmınız bu insanla evlenip yuva kuracak da olabilirsiniz. Bakar mısınız şuradaki şahaneliğe? Teklif, bir ev, bir yuva ve mutlu bir aile hayatı. Yine eski eş, eski partner için dinliyorsanız yine anlamı bu şekilde. Evet sevgili dostlar, sizlere böyle bir görüntü geldi. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize tabii ki çok iyi bakın. Hoşça kalın.